Demircioğlu Şase Anonim Şirketi 1964 yılında Hüseyin Aşlav tarafından Bursa'da küçük bir atölye olarak faaliyetine başladı. O dönemin ihtiyaçları doğrultusunda at arabaları ve fayton imalatından günümüz otomotiv sektörüne uzanan güçlü geçmişe sahip bir kuruluştur. 13.000 metrekare açık, 5500 metrekaresi kapalı üretim tesislerinde ağır ticari araçlar için hava süspansiyon sistemlerinde kullanılan körük taşıyıcı traverslerinin, viraj denge millerinin, körük alt piston ve üst pleytlerinin üretimini gerçekleştiren entegre bir tesistir. Türkiye ve dünya pazarındaki müşteri taleplerini ve memnuniyetini ön planda tutan firmamızda ana ham maddesi çelik olan malzemeyi kendi laboratuvarlarımızda sertlik ölçme, çekme, kopma ve mukavemet testlerine tabi tutarak üretim kalitesini en üst seviyede garanti altına almaktadır. 2006 yılında kurulan Demart Otomotiv İthalat İhracat Limited şirketi, iş hacmi ve satış kapasitesini gün geçtikçe artıran, yurt dışı müşteri taleplerini karşılayan ikinci firmamızdır. Görükle Sanayi Bölgesi'nde 2010 yılında faaliyete geçen Trend Motorlu Araçlar Limited şirketi, 4500 metrekarelik alanda 1750 metrekaresi kapalı üretim tesislerinde süspansiyon sistemlerinde kullanılan körük alt tasları, germe saçları ve üst pletleriyle üretimindeki ürün kalitesiyle, bilgi birikimiyle sektöre yeni ivme katacak üçüncü firmamızdır.
50. yılını kutlamaya hazırlanan Demircioğlu Grup, üstün hizmet anlayışı, ülke ekonomisine sağladığı katma değer, sosyal sorumlulukları, çalışanları ve tedarikçileriyle birlikte sürekli iyileştirmeye verdiği önemle sahip olduğu kalite yönetim sistemi belgesiyle otomotiv sektöründe büyümeye devam edecektir.